Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte Deva Holding'in 2020 yılı bilanço temel teknik analizini birlikte yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar şu anda kanalımızda 130'un üzerinde hisse senedinin bilanço temel teknik analizleri yapıldı. Yukarıya koyuyorum, izlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda arkadaşlar yatırım fonları Borsa İstanbul'da hangi hisselere yöneldiklerini merak etmez miydiniz? Meraklısını arkadaşlar tek tek fon fon biz bunları açıkladık. Videolarını yaptık. Yukarıya koyuyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Ve son olarak arkadaşlar Borsa İstanbul'da işlem yapan en başarılı 10 tane fonu tek bir videoda topladık. Tek bir fon haline getirdik. 4 milyar TL hangi hisselere giriş, nerelerden çıkış yapmış? Meraklısına çok güzel bir bakış açısı katacağını düşünüyorum. Bunu da yukarıya koyuyorum. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Deva'ya baktığımız vakit arkadaşlar yüzdesel bazda konuşuyorum. Aktif büyümesi 27'den 45'e, FAVÖK büyümesi 58'den 52'ye, net kar büyümesi 109'dan 127'ye, net satışlar 32'den 35'e, öz sermaye büyümesi 38'den 58'e. Gayet güzel. Bakalım durum ne olacak? Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı bakacağız. Hisse başına kar 1.43'ten 3.26'lara gelmiş, bunu da söyleyeyim. Esas faaliyet kar marjı 29'dan 33'e, net kar marjı 21'den 35'e, aktif karlılık 15'ten 25'e, brüt esas faaliyet kar marjı 52'den 54'e, öz sermaye karlılığı 32'den 48'e. Yani arkadaşlar DEVA Holding 2019 yılında %32 büyümüş. 2020'de de bu büyümenin üstüne yaklaşık %49, %50'lik bir oranda büyüme sağlamış. Gayet güzel. Cari oran 1.97, likit oran 1.38 arkadaşlar. Burada da makul seviyelerde, kabul edilebilir seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız temel analiz eğitim setini yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü satış gelirleri 32.4'ten 36'ya, esas faaliyet kar marjı 29'dan 33'e, net kar marjı 20'den 35'e, öz sermaye karlılığı 32'den 48-49'a, brüt esas faaliyet kar marjı 52'den 54'e, gayet güzel. Peki DEVA Holding sektörüne göre ucuz mu pahalı mı? İlaç sağlık sektöründe bulunan ilgili firmamızın fiyat kazanç oranı 26, DEVA 9.6 arkadaşlar. Ucuz kaldığını fiyat kazanç oranı tarafında yatırım tavsiyesi değildir diyerek söyleyebilirim. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör 9.5, DEVA 3.8, burada da ucuz kaldığını söyleyebilirim. Bak rakamlara da baktığımız vakit net satışları 1.3 milyar TL'den 1.8 milyar TL'ye gelmiş. Esas faaliyet kar zararı 400 milyondan 617 milyona. Öz kaynakları arkadaşlar 1 milyar TL'den 1.6 milyar TL'ye gelmiş.
Burada arkadaşlar bizim kanalımıza abone olup zili açmanız ve de Instagram'dan bizleri takip etmeniz neden önemli? Bakın buradaki firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz en kısa sürede analizlerini yapıp kanala yüklüyoruz. Bildirimleri ilk siz alın, ilk siz görün Instagram'da, ilk siz izleyin, fırsatları ilk siz yakalayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kanalımızda Ecilich, Lokman Hekim, Seleç, SKM ve TRILC'nin analizleri yüklü, izleyebilirsiniz. Deva'ya baktığım vakit dikkatimi çeken arkadaşlar borç kaynak oranı 51'den 47'ye düşmüş. %4-4,5'luk borçluluğunu düşürürken arkadaşlar öz sermaye karlılığında geçen senenin de üzerinde koyarak büyümesini devam ettiğini söylemiştik. ROIC tarafına baktığımız vakit 22'den 27'lere gelmiş. Arkadaşlar DEVA Holding süper bir bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafına etkisini orta vadede pozitif yansıyacağını söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek tekniğine bakalım. Arkadaşlar baktığımız vakit burada iki tane bir kanal var DEVA tarafında. Şu anda birinci kanal tarafında hareketlerini sağlamakta. Şurada da ikinci kanalı var. Yukarı tepelerden çizdiğimizde ve alttan çizdiğimizde böyle bir iki tane kanal çıkıyor. Şu anda arkadaşlar bu kanal sınırı nedir? Bir öncelikle onu söyleyeyim. 30.80'ler bu kanalın altı. Yani 30.80'in altına kırması DEVA'da bakın çok ciddi alımlar getirmiş kanalın altına kırması. Bilginiz olsun. 31 liraların altına doğru kırmalar ciddi alımlar getirir. Birincisi bu. İkincisi yükselen bir kanal içinde arkadaşlar. Bakın iki kanalda yükseliyor. Yani bu kanallarda devam ettiği sürece yükselmesi ya ufak ufak devam edecek. Eğer ki şu ikinci kanala kırarsa, şu yani ne kadar onu da söyleyeyim, 33.50'lerin üstüne atıp kendini şuralarda kapanışlar yaparsa DEVA, bu da nedir? Daha da agresifleşebilir yükselmesi, bilginiz olsun. Lakin ne zaman ki şu üst bantlara değmiş, buradaki zaman şuraları söyleyeyim, 37, 38, 39 liralara dokunursa bakın buralarda satış yemiş zaten. Buralardaki o satış olma olasılığı yerlerde şuralar eğer gelebilirse. Şu an için destek dirençlerinden bahsetmem gerekirse arkadaşlar aşağıdaki ana desteği şurası 28.6, yani 29 TL aralığı, 28.6 29 TL arası ciddi bir destek. Bakın buraya kadar şurada bir dokunmuş. Bakın direkt buraya şey yapmış. Yatırımcısına almak isteyenine bilgisi olsun. Ama dediğim gibi şu an yakın vadede 30 liranın altına bir esneme yapması ciddi bir alım fırsatı getirir. Şu an için o 31.24'te kapatan DEVA'nın birinci direnci arkadaşlar 31.38, ikinci direnci 31.76. Bunları yukarı yönlü kırmasıyla yukarı yönlü yatay piyasasında hareketini sürdüreceğini tahmin ediyorum. İkinci kanala çıkması da yükselişini daha da agresifleştirebilir. Tıpkı bakın şuradaki gibi bir kapanış yapmış. Diyelim ki geldi burada da bir kapanış yaptı. Bakın tık tık geliyor, bir satışıyor, sonra tekrar ciddi bir yukarı yönlü bir hamle yapıyor. Bilginiz olsun. Teknik tarafta da arkadaşlar momentum şu an Güçsüzleşen bir negatifte. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ama pozitife çevirmek için kendini çalışıyor kısa vadede. Orta vade olarak DEVA'yı pozitif olarak görüyorum. Teknik tarafta da arkadaşlar. Ne demiştik? Temel analiz, süper bilanço pozitif etki yapacağını orta vadede söyledik. Teknik tarafta destek dirençleri, kanalları sizlere bahsettim. Buranın da pozitif olabileceğini sizlere söyledim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri takip edin. Zili açın, fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın arkadaşlar.